Web tasarım bölümü ilk dersine öncelikle hoş geldiniz. Bu bölüm bayağı bir uzun videolardan oluşacak çünkü web tasarımı yaparken her ayrıntısına kadar size anlatmak istedim. Bu videoda ise Fireworks'ta basit bir web tasarımını Dreamweaver ile table mantığı ile dökecektik ve ben önceden hazırlayacaktım tasarımı ama sonradan sizinle beraber hazırlamaya karar verdim. Hep birlikte hazırlayacağız ve hep birlikte dökeceğiz. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir tane kendime çalışma alanı oluşturdum. İşte 1000 piksellik, daha doğrusu 1000'e 1000 piksellik ve hemen basit bir şekilde başlıyorum. Hemen köşeleri yuvarlak olan şeyimi, dikdörtgenimi seçtim ve çizdim şöyle bir. Bu benim header'ım olacak. Şöyle aldım hemen. Köşelerini de şöyle azıcık bir şey yapalım. Ve bunun altında da menüm olacak tabii ki. Onun için hemen CTRL C dedim. V dedim. Şu an bunun üzerinde bir tane daha aynısından var. Gördüğünüz üzere layer'da da gözüküyor. Ve bunu şöyle bir kırmızı yaptım. Ve bunun altına çektim arkadaşlar. Layer'dan yani kırmızı olanı tutup bunun altına çektim. Ve bu kırmızı olan gri olanın altına girdi ve yön tuşları ile aşağı doğru kaydırdım. Şöyle bir şey elde ettim. Bu kırmızı alan benim menüm olacak. Bir de buna liner ekleyelim. Şöyle hemen basit bir şekilde ekledim göründüğü gibi. Hemen basit bir logo yapalım. İşte ne sitesi olsun mesela bu. Müzik sitesi olsun. İşte bir tane kafa çizdim. Maksat maskot. Hemen işte buna bir kulaklık çizdim. Şöyle bir CTRL C, CTRL V yaptım. Bir tane daha oluşturdum.
İşte şu kulaklıklar siyah olsun. Ve şuradan içlerinden tutup şöyle bir yani basit bir şekilde hiç fazla bir ayrıntıya girmeden kulaklık şeylerini tutan ne diyelim işte bir şey yaptık daha doğrusu. Ve buna işte göz ekleyelim bir tane. İşte şunu bir açalım azıcık. Gözleri renklerini aynı yapalım ağzı ile. Yani basit bir şekilde yaptım. Ve müzikportalı.com diye bir tane alan adımıza bir site yapıyoruz. İşte müzik dinlemeyi sevenler vesaire. Şunu kilitleyelim. Şunu azıcık bir menüde kilitleyelim. Şöyle hemen. Şurada bir tane buton olsun. Pardon. Şöyle bir resim olsun vesaire. Hiç göz <laughs> zevkine hiç bir şey yapmadan veriyorum arkadaşlar. Herhangi bir şey üzerinde orantı kurmadan hemen hızlı bir şekilde yapıyorum. Zaten maksat CSS dökümünü anlatmak. Ve menülere geldik. Hemen menülerde oluşturalım. Hemen klasik ana sayfa. 2 müzik hakkında 2 1 2 müzik veya online müzik dinle olsun. Ne olsun başka? Sanatçılar, gruplar, destek, sitene ekle diye de böyle işte online bir radyo gibi bir şey olabilir.
İşte şöyle basit. Bir de şuna çok az bir blur verelim. Blur dedim, glow. Yani glow kaldıralım ya. Evet. İşte gördüğünüz üzere header'ı oluşturduk. Ve içerik sayfasını oluşturacağız şimdi. Şöyle boyutu kaçmış hemen bir bakalım. 861'lik bir kare oluşturacağım. 861 ve köşeleri şöyle siyah olsun. Ve bunu bunun altına getireceğim. Yani bu şeyi header'ın altına getireceğim. Onun için bunun bulunduğu layer tutup en alta doğru sürüklüyorum. İşte burada içeriğim olacak. Azıcık daha sürükleyelim. Arka plan rengi yapalım bir de bir tane cart bir değişik bir renk işte. Yani bu güzel ya. İşte bunların şey rengi arka planla azıcık bir uyumlu olsun. Evet, gördüğünüz gibi oluşturdum. Bir de footer oluşturalım basit bir şekilde. Şöyle bir footer olsun. İşte special karaktere geldim. Ve copyright simgesi olan C'yi aldım. 2009 işte müzik dinle olsun. İşte Arial seçelim. Evet, gördüğünüz üzere çok basit bir tasarım yaptık. Şuna işte birkaç şey eklemek istiyorum ben. İşte parayı da çakalım buna bir. Evet, gördüğünüz üzere çok basit bir web tasarımı yaptık Fireworks'ta. Şimdi bunu arkadaşlar HTML'e dökeceğim Dreamweaver Table ile. Peki bunu nasıl dökeceğim? En baş bunu tabii ki keseceğim. Yani bu tasarımı keseceğim. Nasıl kestim ise işte araç kutusundaki Slice Tool ile keseceğim. Yani kısa yol tuşu K. Hemen kesmeden önce croplayacağım ben bunu. Nasıl croplayacağım? Hemen crop'u alıyorum. Ve şöyle göz kararı bir İşte tasarım bütününü alıp kesiyorum. Üzerine çift tıklıyorum ve cropladım. Şimdi oluşturdum ve hemen çalışma alanıma geldim. Images diye bir tane klasör oluşturdum. Veya kısa yol genelde image diye kullanırız. Img diye. Img diye bir klasör oluşturdum. Fireworks'u açtım. Ve bunu bölümleyeceğim arkadaşlar. Peki nasıl bölümleyeceğim? Önce bir fikir yürütün. Tabii fikir de yürütemezsiniz. Çünkü bilmediğiniz için, Fireworks'u fazla kullanmadığınız için. Fireworks aslında size bir kısa yol oluşturur. Yani Photoshop'ta daha değişik biçimde, yani daha uzun şekilde yapacağınız şeyi bazı şeyleri Fireworks'ta daha kolay yapabilirsiniz. Slice Tool dedik. Slice Tool'u seçtik. Ve hayal edin, yani düşünün aklınızda ben bunu nasıl bölerim diye düşünün. Öncelikle şöyle böleceğiz. Basit olarak böleceğim. Şöyle bir üstünü alacağım. Yani üst şeyini. Gördüğünüz üzere üstünü belirgin bir şekilde yaptı. Şu benim bir tablo olacak Dreamweaver'da. Şöyle bir tablo olacak. Ve bu tablonun içine şu böldüğüm, yani şu alanı kestiğim resmi yapıştıracağım. Daha sonra şunu bölüyorum. Şöyle böleceğim. Bu da benim logom işte. Bir daha bölmek istiyorum. Daha sonra anlatacağım şeyini. Ve iki sütunlu bir tablom oldu benim. Yani Dreamweaver'da bunu dökerken en baş bir sütunlu, bir satırlı tablo, bir satırlı, iki sütunlu tablo oldu. Ve yani oluşturacağım resimlere bu tablonun sütunlarına bu resimleri koyacağım. Ve şimdi menüde geldi sıra. Şöyle her tıklandığında ayrı bir yere gideceği için ayrı ayrı bölüyorum ve bu resimlere link vereceğim tabii ki. Destek bölümü ayrı böldüm. İşte sitene ekle ayrı böldüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sütunlu, yani 7 sütunlu bir satırlı bir tablom olacak ve bunları, yani bu resimleri sırayla o sütunlara yerleştireceğim. Daha sonra işte şöyle bir alan kesiyorum ufak.
Niye böyle ufak kestim? Çünkü göründüğü üzere şu ufak kestiğim alan alt alta koysanız tekrar şu footer'ı elde edersiniz arkadaşlar. Onun için background olarak kullanacağım ben bunu. Yani bir basit olarak background olarak da kullanmaya göstereceğim. Background olarak kullanacağım tablonun arka planında şu kestiğim alanı ve durmadan aşağı doğru tekrar edecek ve istediğiniz kadar yazın, sayfa genişleyecek, az yazın işte küçülecek vesaire. Bir de bunun bitişi olduğu için yani böyle kestiğimde altı her zaman beyaz olacak. Yani olacağı için bir de altını keseceğim. Bu içeriğin sayfasının altına da şu altı yapıştıracağım. Tabii ki footer bir de. Ve footer'ı da aldım. Şimdi çalışacağım alanları kestim. İşte üstü kestim. Daha sonra şunu bir tablo olarak yapacağım dedim. Bir satır bir sütun. İşte iki sütunlu bir satırlı tablo olarak yapacağım. Birinci satıra şu resmi koyacağım. İkinci satıra bu resmi. Ve aradaki boşlukları küçülteceğim, yani onu göstereceğim. Daha sonra işte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, 7 sütunlu bir satırlı bir tablo yapacağım ve menüyü, yani her satırlar sırayla bunları koyacağım ve menüyü oluşturacağım dedim. Daha sonra arkadaşlar işte bir satırlı bir sütunlu bir tablo oluşturacağım ve background'unu şu, yani tekrar edeceği için şu alan yapacağım. Tabi background altı da şey olsun, tekrar şey yapmasın diye altını da alıp tekrar eden şey table'ın altına onu da koyacağım ve footer koyacağım. Bunları şimdi seçtik. Peki bunları nasıl bir dosyanın içine atacağız, keseceğiz? Hemen herhangi birinin üstüne sağ tuş diyorsunuz. Export Selected Slides, yani seçtiğinizde ile işlemler yapabiliyorsunuz. Sadece bu image'i kaydedebiliyorsunuz istiyorsanız. Veya export HTML'den seçip HTML and image, işte CSS layers ile yapabilirsiniz. İşte Director layers to files, işte frames to files, işte Lotus Domino Designer, herhangi bir şey yapabilirsiniz. İşte genelde HTML and image olarak tuttuk ve img klasörünün içine export ediyorum. Yani oluşturuyorum. Şu anda export edildi. Image klasörümün içinde. Gördüğünüz üzere her bir şeyi kesti. Şurada da bir index HTML diye şey HTML and image diye kaydettiğimiz için hemen şunu açtığımda şöyle otomatik olarak şey yaptı. Tabi böyle hemen hazır olarak döküyor arkadaşlar. Yalnız şöyle bir sorun var. Böyle döküldüğünde Kaymalar yaşanabilir herhangi bir şeylerde. İşte mesela şurasını image olarak döktüm. Ben bunu değiştireceğim demiştim. İşte mesela farklı çözünürlüklerde web sitesinde kaymalar olabilir. Kendi çözünürlüğünüze göre döküyor bunu. Hemen buna gerek yok artık. Bununla da gerek yok. Ve geri diyorum. Dreamweaver'ımı açtım. Save dedim. Index yeni bir şey oluşturdum ve index HTML'ye kaydettim bunu. Çalışma klasörümün içine. Hemen çalıştırdım bunu. Ve bunu şey yapmadan önce size diğer şeyi göstermek istiyorum. İmaj. Gördüğünüz üzere bunu da tablo olarak dökmüş. Ama hem biz burayı tekrar edecektik. İşte bu resimleri resimleri size farklı bir biçimde dökmüş arkadaşlar. Bunu kendiniz de şey yapabilirsiniz veya herhangi bir tabi basit yaparsanız CSS'ye dökebilirsiniz. Tablodan daha iyidir CSS divleri. Gördüğünüz üzere kaydı mesela. Ve farklı çözünürlüklerde de dediğim gibi kaymalar yaşanacaktır mutlaka. Onun için ben baştan bir dökümünü göstermek istiyorum size. Öncelikle döktük göründüğü üzere. İşte kestik daha doğrusu. Ve bunu kapatalım. Close diyelim. Android Firefox açalım. Üstte benim bir tek satır tek sütunlu bir şeyim olacaktı. Hemen bakıyorum boyutuna. Tıkladım, baktım, 869 diye bir tablo oluşturacağım boyutunda. 869 diye oluşturdum. Ve bunun içine şu resmi arayacağım. Kestiğim resimler arasında. Üst tarafı arayacağım. Hemen resim ekleme yerine tıkladım. İmaj. Evet, burasıydı ve buldum. Göründüğü üzere. Ve koydum üste. Hemen şey yapıyorum ve iki sütunlu bir satırlı bir tablom olacaktı. Hemen iki sütun bir satır bir tablo oluşturacağım. Boyut tekrardan aynı olacak. 869 olacak. Row satır demek, columns sütun demek. Hemen geldim, tıkladım. İlk alanım buydu. İkinci alanım online müzik dinle yazıyordu üstünde. İkinci alanım da buydu. Bunu da oluşturdum ve bunu bir çalıştırıp bir göreceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere arada boşluklar oluyor. Bu boşluklar neden oluyor peki? Boşlukların olmasının sebebi işte tablodaki standart aradaki boşluklardır. Tabloda cell pad ve cell space vardır. İşte aralarındaki cell'ler arasındaki, yani bölümler arasındaki uzaklık, şu her bir şey cell denir. İşte bu alandaki uzaklık, şu uzaklık ve tablonun kenarlarından uzaklığı her zaman standart bu ikisi birdir. Siz bunları sıfır yazmanız gerekiyor ve aradaki şeyler gitsin diye gördüğünüz üzere gitti. Hemen üstte de 0 0 diyeceğim.
Gördüğünüz üzere bu da gitti. Bir çalıştıralım. Gördüğünüz üzere bitti arkadaşlar. Yani aradaki hiçbir şey kalmadı ve tek bir resim gibi gözüktü. Hemen açalım Dreamweaver'ı ve Firefox açalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sütunlu bir satırlı bir tablo oluşturacağım. Hemen kısa yol olsun diye hatta oluşturalım, kısa yol ileriki şeylerde göstereceğim. 7 diyelim. Hemen kısa yoldan 0 0 dedim. Ve birinci satıra geldim. Birinci satırda benim neyim var? Ana sayfa. Hemen tıklıyorum. Ana sayfa nerede? Ana sayfayı buldum. İkinci satırda neyim var? Müzik hakkında. Tıkladım. Müzik hakkındayı buldum. Üçüncüde online müzik dinle. Sanatçılar. Online müzik dinle. Dördüncüde sanatçılar. Beşincide ne var? Gruplar, destek, sitene ekle var. Destek ve sitene ekle. Ben şöyle alalım. Ve gördüğünüz üzere bu da oldu. 0 0 oldu. Bir çalıştırıp bakalım. Önceden 0 0 yapmıştık tabii ki. Gördüğünüz üzere bu da döküldü. Ve şimdi sıra geldi içerik sayfamıza. İçerik sayfamızda hatırlarsanız şu alanı almıştım ve bu alanı demiştim biz background olarak kullanacağız. Hemen bir satır bir sütunluk bir tablo oluşturalım. Bir bir boyut aynı. Ve Properties'te background image diyor arkadaşlar. Bunun üzerine tıkladığınızda işte herhangi bir adres verebilirsiniz veya şuradaki klasöre browse for file, yani dosyalardan seç, yani şey tıkladığınızda hemen burada çıkacaktır size. İşte ufacık bir alanda şuydu. Çünkü bu bayağı bir büyük. Hemen tıkladık ve arka plan olarak bunu tanımladı. Bu ne kadar giderse o da gidecek ve şöyle bir kötü bir görüntü oldu. Çünkü aradaki şey bayağı bir gitti. Onun için şunu azıcık bir aşağı alacağım. Aslında ortadan başlamak daha makbuldü. Çünkü üstteki menünün işte çizgisini alıyor. Ve sadece bunu kaydedeceğim. Image online BG diye belirli olsun diye hemen bulabilmeniz için kaydettim. Dreamweaver'ı açtım. Buradan seçtim. BG nerede? Burada ve buldum. Ve bunu ne kadar aşağı çekersem arka plan durmadan sabit oldu. Yani tekrar ettiği için aşağı doğru şey olacak ve bunu da 0 0 yaptım.
Bakalım. Gördüğünüz üzere bu alanı da döktük. Şimdi ise geri kalan bu alanın altı, yani bir de background'u ayarlayalım. Pardon arkadaşlar. Hemen background'u ayarlayalım. Background çünkü şey olsun diye hemen buradan tutup herhangi bir sayfanın içinde, yani ekranın içinde herhangi bir yere tutup şey yapabilirsiniz. Onun için şuraya getiriyorum renk seçiciyi ve seçtim. Apply, OK. Background'u ayarladım ve gördüğünüz üzere şurası beyaz kalacak dedim. Onun için içeriğin altına almıştık. Hemen onu bulalım. Bir satır bir sütunluk bir tablo ekleyelim. Ve içine onu hemen yapıştıralım arkadaşlar. Neredeydi o? Evet, bu. Ve bunu yapıştırdık. 0 0 yapalım. Cell path ve cell space'i. Evet, bu da oldu ve bakalım. Evet, altını kapattı gördüğünüz üzere. Ve bunu bir footer ekleyeceğiz. Hemen footer'da şu. Footer'ımızı da bulduk. 0 0 yapalım bunu da. Evet, bunu da yaptık ve yapalım. Bitsin. Evet, gördüğünüz üzere web tasarımını yaptık ve bunların hepsini ortalayalım arkadaşlar. Onun için hepsini tutup X diyorum. Ctrl X kes ve 1'e 1 diye bir tane tablo oluşturdum. Tabi basit açıdan şey için ve tabloyu hepsini seçip şöyle bir mouse hareketiyle Properties'ta A-Link'ten Center dedim. Tabloyu ortaladı ve tablonun içine tıklayıp burada horizontal ve vert, yani horizontal yatay olarak ve dikey olarak yani A-linklerini belirleyebiliyorsunuz buradan. İşte yatay olarak ortada olsun, dikey olarak üstte olsun, top yani üstte. Ve Ctrl X'e kestiklerimi yapıştırdım. Kaydettim. Gördüğünüz üzere ortaya aldım. Ve bunları istediğiniz şekilde linkler verebilirsiniz buradan. İşte buna index HTML linkini verebilirsiniz Properties'ten buradan. İşte buradan müzik dinleme sayfasına gidebilen işte linkler, ana sayfa, işte index, müzik hakkında sayfasına giden sanatçılara, gruplara, site ekle vesaire. İşte buraya bir tablo daha oluşturup 800 mesela bunu centerlayalım ve şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. İşte bunun içine yazılar yazabilirsiniz vesaire. Yani kısa yol olarak, yani kısa bir yoldan Firefox'ta tasarladık web sitesini basit olarak ve bunu Dreamweaver'da tablolama, yani tablo mantığı ile döktük. Demiştim işte kendisi de dökmüştü demiştim gördüğünüz üzere. Ama bu bazen sıkıntılar yaratabiliyor. Tabi böyle dökebilirsiniz. Onda da bir sakınca yok. Ama bazen bu sıkıntılar yaratabiliyor arkadaşlar. Onun için kendimize ayrı bir düzenli bir şekilde dökmeyi gösterdim size. İşte bölümleme şekilde 6, 7, 1 satırlık vesaire. Bu dersten şimdilik bu kadar. Bir dahaki derste Firefox'ta basit bir web tasarımını CSS'ye dökeceğiz tamamen. Bir dahaki derste görüşmek üzere.